Merhabalar sevgili anne adayları. Evet, geldik otuz sekizinci hafta gebeliğimize. Gebeliğin otuz sekizinci haftası demek artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Gün sayıyoruz bebeğimizi kucağımıza almak için. Çünkü her an gelebilir. Her an e, ben e, yeni dünyaya gelmek istiyorum diyebilir. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım. Bütün hazırlıklarımızı bitirmiş olmamız gerekiyor. Bebeğimizle ilgili hazırlıkları bitirmiş olmamız gerekiyor. İşte hastane doğuma karar vermiş olmamız gerekiyor. Her şey artık çünkü artık ona kaldı. Eğer ki normal doğum istiyorsanız ona kaldı. Eğer sezaryenle doğum istiyorsanız da şu andan itibaren zaten doktorunuz büyük ihtimalle şu güne artık bir karar verelim. Hangi gün olsun? Yani sağlık sorunu olmadığı sürece, yani hızlıca karar verilmesi gereken bir durum yoksa zaten ya da değişik bir karar verilmesi yoksa zaten günler öncesinden bellidir zaten sizin ne zaman doğuracağınız. Ama her an e, değişiklik de olabilir. Ben bunu yaşadım ilk bebeğimde. Yani bir on gün sonra doğumu olması gerekiyordu. Öyle kararlaştırmıştık. Sezaryen olacaktı zaten. Ee, bir önceki videolarımda da bahsetmiştim. Spinal anesteziyle ben e, sezaryen doğum yaptım. E, dolayısıyla on gün sonra beklenirken on gün önce maalesef ki diyabetim olduğu için öne çekmek zorunda kalmıştık. Ama hiçbir sorun yaşamadık, şükürler olsun. Şimdiki bebeğimde de hiçbir sorun yaşamayacağımızı düşünüyorum. Ve artık onu kucağıma alacağım günleri saymaya başladım ben sevgili anne adayları. Peki bebeğimiz ne kadar olur? Sağlıklı bir bebek, işte dediğim gibi gebelik diyabeti yoksa ve aslında gebelik diyabeti varsa bile çok düzenli beslenmemiz gerektiği için yine normal standart kilolarda bebek doğurmamız gerekiyor. Yani ben hep söylüyorum, çok kilolu bebek doğurdu diye övünen anneler lütfen bununla övünmeyin. Çünkü çok kilolu bebek doğurmak demek aslında sizin hamileyken bir şeyleri yolunda götürmediğiniz anlamına geliyor. İşte diyabetinizin olduğu, belki haberiniz yoktu. Diyabetinizin olduğu anlamına geliyor ve ona göre bir beslenme düzeni kurmadığınız anlamına geliyor. Yani artık dört buçuk kilo, beş, beş buçuk, altı kilo vesaire doğuranlar var. Allah korusun. Yani gerçekten zor. Olması gereken kilolarda doğuralım bebeklerimizi. Ben de işte ilk bebeğimde son günlerde biliyorsunuz bebekler çok hızlı kilo alıyordu. Artık benim oğlum da dört kiloya yaklaşmıştı. O yüzden bir an önce hani artık daha fazla böyle gram dahi kilo almasını istemediğim için hemen doğurmak istemiştim. Beni çok üzmüştü ama yapacak da bir şey yoktu.
Peki ne kadar olmalı? otuz sekizinci haftada e, bebek anne karnında kaç kilogram olmalı? üç kilo, üç kilo yüz, üç kilo yüz elli gram vesaire. Hani buralarda böyle bir e, bu ölçülerde seyretmesi gerekiyor bebeğimizin. Boyu da elli santim, elli, elli bir, elli iki o civarlarda oluyor. Yani standart Türk ölçüleri bu şekilde. Ee, ama bunun hani hep diyorum bir tık altında bir tık üstünde olabilir. Genetik yapımızdan kaynaklı vesaire. Onları da lütfen kafanıza takmayın. Ama dediğim gibi her şeyin aşırısı, aşırı zayıf bir çocuk, aşırı kilolu bir çocuk her zaman e, bir sorun e, var demektir aslında. Ama lütfen bunları kafanıza takmayın. E, her an e, beslenmenize dikkat ettiğiniz anda o zaten normal durumuna dönecektir. O yüzden sevgili anneler, hep bizde bitiyor durum biliyorsunuz. Bebeğimizi besleyen biz olduğumuz için ona ne kadar verirsek o kadar alıyor. Bebeğimiz artık gelişimini tamamladı, şükürler olsun. Ee, gelişimi tamamladı ama tabii ki doğduktan sonra da gelişimi devam edecek, birçok konuda devam edecek. Özellikle beyin e, konusunda devam edecek, kemikler konusunda devam edecek. İşte nedir? Gözlerde pigment eksikliği var şu anda. Bebeklerimiz genelde bizim böyle açık mavi civarlarında e, gözleri doğar. Büyük ihtimalle de onlar koyuya doğru gider. Pigmentler artar çünkü. E, ve değişiklikler gösterir bebek göz, göz renginde. Ama tabii koyu renkte olan bebeklerin gözlerinde de pek değişiklik olmaz. Pigmentler e, hani e, biraz daha gelişmiş demektir. O yüzden açığa doğru dönmez. Daha da belki bir tık koyulaşabilir ama onun dışında olmaz. Genelde işte mavi ya da açık renkte doğanlar e, kahverengiye doğru değiştiği de görülmüştür ki bu çok sıklıkla olan bir durumdur. Yani bebeğimiz ilk doğar doğmaz göz renginin ne olduğunu bilemeyiz. Sonradan değişiyor çünkü. E, şu anda baş aşağı duruyor bebeğimiz. Çünkü artık doğuma hazır. Her an e, gelmek için gün sayıyor. O yüzden baş aşağı pelvise doğru baskı, leğen kemiklerine baskı yapmak e, durumunda. E, akciğerleri olgunlaşmaya devam ediyor dediğim gibi. Çünkü e, son ana kadar olgunlaşması devam edecek. Dış dünya ile buluştuğu anda kendi başına çünkü nefes alıp vermesi için buna ihtiyaç vardır ve akciğerleri hala son dakikaya kadar gelişimi devam edecek. Beyin ve sinir sistemi de olgunlaşmaya devam ediyor dedik. Beyin zaten doğduktan sonra da de, yani olgunlaşmaya devam edecek. Ya o kadar karmaşık bir e, sistem içerisindeki o sistem yavaş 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 bütün sinir sistemiyle vesaireyle birbirini dengeleyip olması gerektiği şekli alacak.
Ve kilo almaya devam ediyor bebeğimiz. Kilo almaya işte söylediğim gibi her son dakikaya kadar kilo almaya devam edeceği için işte doktorunuzun belirlediği artık tamam dediği noktada da hamileliği sonlandırmak gerekebilir. Doğum başla, başlıyor olabilir. E, çünkü hani hiçbirimiz dediğim gibi fazla kilolu da bir bebek doğurmak istemiyoruz. Doktorumuz da mutlaka bunu engellemek adına otuz sekizinci haftadan itibaren artık hani şunu bugün alalım diyebilir. Ee, bizde yani şöyle söyleyeyim, o bize geçmeden önce şunu söyleyeyim. Doğarsa erken doğum olmaz. Biliyorsunuz dedik ki önceki videolarımda da söyledim bunu. otuz sekiz haftadan önce doğan bebeklerde erken doğum adı altında doğar. Ee, ama otuz sekizinci hafta dediğinden sonra artık erken doğum diye bir olay yoktur. Ee, doğması gerektiği zaman da doğmuştur denir. Hatta otuz sekiz ve kırk iki hafta içerisinde doğum beklenir. Eğer normal doğum bekliyorsanız hani kırkıncı haftada da doğuracağım diye bir şey yok. Ee, kırk ikinci haftaya kadar devam ediyor ama işte e, biz bundan hani çok fazlaca artık sıkıldıysak ve bir an önce artık doğum olsun istiyorsak, strese girdiysek e, biraz egzersizlerle vesaireyle doğumu öne çekiyor, çekebiliriz. Bunu doktorumuza tabii danışarak ve doktorumuzun belirlediği egzersizleri yaparak doğumun başlaması için zemin hazırlamamız gerekebilir. Ee, çok geciktirmemekte de her zaman fayda vardır. Artık zaten doğması gerekiyor. otuz sekizden sonra otuz dokuz kırk tamamdır. kırk ikiyi beklemeye gerek yok. Gerçekten insanı çok büyük e, sıkıntıya sokabilir, strese sokabilir. Ama normal midir? Normaldir. E, kırk ikinci haftaya kadar bekliyor olması. Ama dediğim gibi hızlandırabilirsiniz bu noktadan sonra doktorunuzun gözetimi altında. Bunun altını da her zaman çiziyorum çünkü doktorunuzun belirlemediği bir şeyi asla ve asla yapmayın. Lütfen sakın yapmayın. Kulaktan dolma hiçbir şeyle hareket etmeyin. Allah korusun. Ee, bizde neler oluyor, neler bitiyor? Bundan da bahsetmek istiyorum. Tabii son zamanlarda artık bizlerde e, çok ciddi şeyler oluyor. Bizler artık gerçekten tahammülümüzün son noktasına gelmiş olabiliriz. Çok iyi anlıyorum sizi. Ben de şu anda aynı durumdayım çünkü. Bebeğimizin hıçkırıklarını duyabiliriz. O böyle nefes alıp vermeye çalışıyor. O ıı, dış dünyaya hazırlanırken o amniyotik sıvıyı yutuyor, çıkarıyor, işiyor vesaire derken hıçkırıklara boğuluyor. İşte böyle biz onu böyle kendi hıçkırığımızla bile karıştırabiliriz artık. O kadar büyüdü bebeğimiz. Zaten çok sık hareket edemiyor ama hareketlerini mutlaka gözlemlememiz, gözlemlememiz gerekiyor. Ve not almamız gerekiyor. Eğer yoğunsak, kafamız karışıyorsa vesaire mutlaka not almamız gerekiyor. Günde kaç kere hareket etti, ne oldu vesaire gibi, ne zaman, ne kadar aralıklarla yapıyor. Bunlara lütfen dikkat edelim. Çok çok önemli konular bunlar yine.
Ee, dışarıdan hareketleri, hatta hıçkırığının vermiş olduğu hareketi bile karnınızdan artık birileri gözlemliyor olabilir. Ee, yeri dar dedik. Yeri çünkü artık bebek büyüdü. Rahim artık doldu. Amniyotik sıvıyla birlikte artık gideceği yer de yok. Baş aşağı duruyor. Artık onun böyle e, zaten hareket etmesi, yönünü değiştirmesi de çok zor görünüyor. E, birazcık böyle bir ağrılı, sancılı olabilir. Kasılmalarımız olabilir. E, ama bu kasılmaların hepsi doğum demek değildir. E, tabii bunların sıklıkları ve ne kadar uzun sürdüğüyle alakalıdır. E, bunları da lütfen her zaman kendinizi gözlemleyin sevgili anne adayları. Bebeğiniz, yani o kasılmalar oluyor, bir sancı geliyor, bir şey oluyor. İşte ne kadar? Yarım dakika, bir dakikadan fazlaysa mutlaka yine doktorumuzun haberi olması gerekiyor. Akıntılarımızda kan geldiyse vesaire mutlaka doktorumuzun haberi olması gerekiyor. Bu doğum başlangıcı da olabilir. Hani nişan denilen şey oluyor ya, o da olabilir. O yüzden artık böyle gözümüz, kulağımız, her şeyimiz kendimizde olsun. Her zaman kendimizi böyle bir gözlem altında tutalım. Çünkü artık doğurabiliriz. Her, her an doğurabiliriz yani. Sevgili anne adayları, gö- göğüslerimizde sızıntı olabilir. Bu kolostrum dediğimiz ilk ağız sütü vardır ya, hani böyle koyu bebekler için mucizevi, yaradan ne güzel yaratmış. Yani doğar doğmaz e, bebeğinizin her şeye ihtiyacı ne varsa orada veriyor. Her şekilde veriyor ve onun hayata tutunmasını sağlıyor. Rabbim herkese emzirmeyi nasip etsin. Gerçekten zor. Evet, ama e, alıştıktan sonra da çok güzel bir duygu. Bebeğinizi doyurduğunuz e, hissiyatı muhteşem bir duygu. Yani annelik zaten böyle bir şeydir. O doydukça siz doyuyorsunuz vesaire. Onu hastalıklardan koruyor, güzel gelişmesini sağlıyor. İnşallah, inşallah herkes içinde de ben bebeğimizi emzirmeyi Allah'ım nasip etsin. Uzun süre inşallah. Bu ilk süt sızabilir. Bundan da hani korkmayın, ay bitti falan diye de düşünmeyin. Bu hafif hafif sızabilir, hiç önemli değil. O böyle göğüs pedleri var. O göğüs pedlerinden şimdiden koyabilirsiniz ve zaten alışmanız da gerekiyor o pedlere. Dolayısıyla hani şimdiden koyun ki kıyafetlerinizden vesaireden çıkmasın. Hem kötü bir görüntü oluyor hem de sizi rahatsız eder bu sızıntılar. O yüzden o pedlerden kullanabilirsiniz sevgili anne adayları. Peki bu dönemde dinlenme, gerçekten dinlenmeye çok ihtiyacımız var. Uyku düzeni zaten bozuldu artık. Uyku falan <laughs> uyunmuyor geceleri. Çünkü bebeğimiz artık çok büyüdü. Bize çok büyük sıkıntılar veriyor. O yüzden elinizden geldiği kadar fırsatınız olduğu anda kafanızı koyun ve uyuyun. Buna ihtiyacınız var. Hele bebek doğduktan sonra çok ciddi bir şekilde uykuya ihtiyacınız olacak. Dinlenmeye ihtiyacınız olacak. Gücünüzü toplayın. Umarım inşallah her şey yolunda gidiyordur.
Sevgili anne adayları, bu dönemde beslenme, sağlıklı beslenme. Son güne kaldık, bırakalım asla yok. Son güne kaldı, şunu da yesem e, diyemeyiz. Her an, her dakika, çünkü doğum gerçekleşeceği için bizim de ona hazırlıklı olmamız gerekiyor. Zaten bizi çok rahatsız eder. Hem bebek büyüdü, hep söylüyorum. Bir de mideyi doldurmanın hiçbir anlamı yoktur. Suyumuzu içmeye devam edelim. Ara öğünlerimizi ufak ufak yemeye devam edelim. Yemeklerde porsiyonumuzu biraz küçültelim. Çünkü gerçekten sıkıntıya sokar bizi. Azar azar sık sık yiyebilirsiniz. Karnınız doymuyor olabilir. Bir saat sonra, iki saat sonra bir tık daha bir şey yiyebilirsiniz. O yüzden hani acele etmeden güzel güzel, rahat rahat, sağlıklı beslenirsek bebeğimizin şu son dönemlerdeki beslenmekle birlikte kilosunun da normal olmasını sağlayabiliriz sevgili anne adayları. Lütfen doğurana kadar tedbiri asla ve asla elden bırakmıyoruz sevgili anne adayları. Gerçekten çok e, önemli, bir o kadar riskli, bir o kadar artık böyle heyecanlı günlere denk geldi bugünler. E, doğayı ağzımızdan eksik etmeyelim, dua edelim. Duaya çok ihtiyacımız var. Pozitif düşünmeye çok ihtiyacımız var sevgili anne adayları. Hem bebeğimiz için zaten canımız feda, hem kendimiz için, hem ailemiz için, sevdiklerimiz için bizim hayata çok iyi tutunmamız gerekiyor. İşte güzel şeyler düşünelim, kendimizi güzel şeylerle dolduralım, kötü negatif e, bütün olaylardan uzaklaşalım. Çünkü şu andaki yani psikolojiniz doğumdan sonranızı da belirleyeceği için o lohusalık dönemi çok e, sancılı bir dönemdir, sıkıntılı bir dönemdir. Birçok anne lohusalık dönemini çok kötü bir şekilde geçirmiş olabilir. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben lohusalıkla ilgili de iki tane yanılmıyorsam video yaptım. Bir lohusalık sendromu, bir de lohusalık nedir onu anlamak adına, tanımak adına videolar yaptım. Onu mümkünse sevdiklerinizle birlikte dinleyin. İşte eşlerinizin bazı şeylerden haberleri olmayabilir, bilgisiz olabilirler, bazı konularda cahil olabilirler. Onları suçlayamayız çünkü her zaman başlarına gelen bir şey değildir ve erkeklerle çok fazla paylaşılan durumlar değildir bunlar. Ancak bir erkek e, kendi eşi hamile kaldıysa ondan sonra bazı şeylerden haberdar oluyor. E, Dolayısıyla lütfen hep onunla paylaşarak ilerleyelim. E, Lohusalık nedir mesela, onu o videoyu dinletebilirsiniz. Lohusalık sendromu nedir, o videoyu dinletebilirsiniz. Bunlara hazırlıklı olsunlar. Çünkü e, gerçekten onların sevgisine, saygısına, merhametine çok ihtiyacımız olan bir dönem geçireceğiz. E, ne kadar destek verirlerse biz o kadar iyi olacağız. O kadar psikolojimiz iyi olacak ve biz iyi oldukça bebeğimiz iyi olacak. Sağlıklı bir süt üretimi, faydalı bir süt üretimi yapacağız mesela. İyi dinleneceğiz, bebeğimize iyi sevgi vereceğiz. O da dünyaya yeni gözlerini açmış bir birey olarak bizim sevgimizle büyüyecek. Çok önemli bir şey bu ilk adımlar.
Herkes için çok önemli. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Lütfen dediğim gibi bana dua etmeyi unutmayın. Ben de sizlere dua ediyorum. Güzel enerjilerimi sizlere yolluyorum. Pozitif enerjilerimi sizlere yolluyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Bir avazda inşallah bebeğimizi kucağımıza alalım. Ondan sonra da bebeklerimizle ilgili konuşalım buralarda. Doğum, yani hamileliklerle ilgili değil de bebeklerimiz şöyle yaptı, böyle yaptı diye birbirimize yazalım inşallah. Güzel günler sizlerin olsun. Sağlık ve huzur sizlerin olsun efendim. Sevgiyle kalın.